Bir Cengiz'in hayatını kısaca anlatır mısınız?
O da önemsiz bir
Cengiz Han e, bin yüz evet bin yüz elli beş yılında doğduğunu biliyoruz.
Ve niye bizde Türk zannediliyor Cengiz?
Farklı tarihler de veriliyor ama
altmış yedi de deniliyor bazı bazı.
evet e, sebebi şu, domuz yılında doğduğu kayıtlı. Domuz yılı biliyorsunuz on iki hayvan Türk takvimine göre on iki yıllık bir periyot.
Pelin Hanım niye memnun oldular?
Aramızda malum çok domuz, her hafta bir domuz mevzu.
Sana baktı da.
Kumbara, Erhan espri yapma.
Evet. bin yüz elli beş.
Yapamıyorsun çünkü.
bin yüz elli beş evet. Yesügey'in Yesügey Bahadır isimli Kıyat Bey'in reisinin oğludur. Küçük yaşlarda babasını kaybettiğini biliyoruz. on iki yaşındayken babası e, Tatarlar tarafından zehirlenmiştir. E, ve
Bu Tatarlar Moğolların bir boyu olan Tatarlar değil mi?
evet, evet,
Bu arada Tatarlarla ilgili sadece bir parantez açmak istiyorum.
Ay yarabbim.
Avrupalılar e, uzun bir süre Tartar diyorlar. Çünkü Tartarus e, mitolojide biliyorsunuz cehennem demek. Tatarlar onlara göre çok vahşi ve ürkütücü bir millet olduğu için e, Tatar değil Tartar diyorlar onlara.
O bana sosu hatırlatıyor.
Hmm.
Çiğ et.
Tartar sosu.
Yani.
Çiğ et, evet. Evet efendim.
Sonra babası öldükten sonra
evet. E, Cengiz ve ailesi için daha o zamanki ismi Temuçin. Çok sonradan bir ünvan olarak Cengiz Han ünvanını almıştır. Çok zor günler başlıyor. E, Demirci demek aslında.
Temuçin demirle alakalı bir şey mi? Demirci demek.
Evet. E, Evvela beş kardeşiyle birlikte, annesiyle birlikte kabilesi tarafından terk ediliyor ve bir süre çok büyük sıkıntılarla yaşıyor. Onun nehrinin kaynaklarında avcılık ve balıkçılıkla geçimlerini devam ettiriyorlar. Ve çok zor günleri atlatarak aşağı yukarı yirmi yaşlarındayken yeniden bir miktar güçlendiğini görüyoruz. Bu tarihten sonra Kongrat boyundan Börte ile evleniyor. Ve e, Keraitlerin reisi e, Tuğrul'a bağlanıyor. Yaklaşık yirmi yıl boyunca Kerait hükümdarına bağlı kalmıştır.
Tuğrul Türkçe bir kelime değil mi?
Evet, Keraitler aslında e, Moğollaşmış Türkler ve e, yirmi yıl kadar e, Temuçin Keraitlere bağlı kalıyor. bin yüz doksan beş doksan altılardan itibaren yavaş yavaş Timru, e, Tuğrul'dan ayrıldığını görüyoruz.
Hmm.
E, bin iki yüz üç yılında E, Tuğrul'un da içerisinde bulunduğu bir e, Kerait e, grubunu e, yeniyor ve e, ilk defa siyasi bir birlik oluşturuyor. E, Moğolistan'ın doğu kısmına hakim oluyor. Bu dönemde Moğolistan'ın batısında Naymanlar var, doğusunda da e, Temuçin e, hakimiyetini kuruyor.
Hmm. Naymanlar Türk mü?
Naymanlar da Türk, evet, e, bunlar Nesturi Türkler, evet, Moğollaşmışlar.
Moğollaşmış kabileler. Hmm.
E, Vankan, e, Tayman e, hükümdarının ismi. E, bir ittifak kuruyor. İçerisinde e, Cacirat e, şefi Camuka var. E, yine e, Nayman, evet.
Meşhur kan kardeşi.
Nayman hükümdarı ve Merkit hükümdarı.
Biz Camuka'yı ilk önce Karaoğlan'dan
Cengiz Han'ın
Evet.
öğrendik. Suat Yalaz'ın Karaoğlan'ından.
Evet. Camuka,
Biliyor musun?
Karakter.
Camuka evet.
Danyal Topatan oynamıştı filmde de. Kartal Tibet Karaoğlan'ı oynuyordu.
Karaoğlan'la savaşı. Hmm.
Danyal Topatan Camuka'yı oynuyordu. Sen Karaoğlan'ı okudun mu?
Evet.
Say bakayım ilk dört kitabını.
Neyini?
Karaoğlan'ın.
Nasıl ilk dört kitap?
Yaşın yetmez.
Ay kitaplarını okudum ben sonradan. Herhalde çıkar çıkmaz, çıkar çıkmaz okuyacak halimiz yok.
E sonraki baskılar okudum. Asya Kaplanı, Baybora'nın oğlu Altay'dan gelen yiğit Semerkant casusu. İlk dört bununla başladı. İlkokuldayken biz. Hatta okumamız yasaktı. Şeyleri.
Neden?
Sonra e, Bizanslı Vasilisyalar şeyler falan çıktı.
Neden yasaktı?
E, bazı e, o dönemde efendim bugün artık çok normal olan, mesela Erhan'ın da günlük konuşması ekranda bile sık sık kullandığı fakat o devirde ayıp olan bazı kelimeler vardı. Küfür diye niteleniyordu.
Mesela?
Terbiye müsait istiyor.
Kendi kullandığı kelimeleri söylüyor, bana atıyor.
Evet efendim, affedersiniz.
evet.
Camuka'da kaldık.
Peki Cengiz, Cengiz'in karısını mı kaçırıyorlar?
Börte, evet.
Bir baskın var değil mi?
Evet, e, Merkitler Börte'yi kaçırıyorlar.
Aha.
Hatta ilk oğlunun o, Cengiz'den olmadığı dedikoduları var. İlk oğlu da çok önemli pozisyonu.
Çoci, Çoci.
Ha, yani nasıl oluyor o hadise?
E, bir baskınla Merkitler, çünkü Cengiz'in e, babası Yesügey e, Berkit Bey'in kızını kaçırmıştır.
Ha.
Bunun intikamını aldı, alıyorlar. E, yani Cengiz'in annesi e, Merkit e, şefinin kızıydı.
Ha, karşılık veriliyor.
Ölenk, e, evet, Ölenk Eke. Buna e, misillemede bulunmuşlardır. E, ancak e, Camuka'nın yardımıyla hanımını yeniden e, elde etmeyi başarmıştır. E, on ay yaklaşık Merkitlerin elinde kalmıştır. Geldiği zaman e, hamileydi ve e, o, o belirsiz.
Kimden?
E,
On ay orada kaldıysa artık.
Şimdi bir dakika, Cengiz'in hala bugün kurulamayan büyüklükteki imparatorluğu kurmasının sebebi e, hanımının başına kötü işler gelmesi. Helal olsun. Erkek buna denir.
Ama şey var değil mi? Kampı bastıklarında savaşı kaybedeceğini anlıyor.
Erhan cevap verirse Moğol uzmanı sen misin beyefendi mi?
Yok yok, karısını bırakıp kaçıyor.
evet, bırakıp kaçmıştır.
Aa, hak etmiş.
Zaten sonra pek çok karısı oluyor.
Ya ama yok.
Yani Börte her zaman çok önemli olduğu söyleniyor. Hatta ben bu Daily Life in the Mughal Empire çok güzel bir kitap. Özellikle oradaki mesela gizli tarihi de baktım.
Gizli tarihi okudunuz mu? O daha güzeldir. O daha güzeldir.
Ama burada özellikle e, sosyal hayat, kadınlar, e, yemekler, hastalıklar, şamanlar, din vesaire çok detaylı bir şekilde anlatıyor. Özellikle ilk kadının her zaman ailede çok önemli olduğunu, onun e, ondan çıkan çocukların e, ailenin devamı olarak gördüğün, geldiğini ama on, yani başka eşlerinin çocukları
E bizde de öyledir. Bizde de öyledir.
İlk oğlu Cücü değil mi?
pek sayılmadığı söyleniyor.
Çoci, Çoci, evet, e, evet, misafir demektir.
Altın Ordu'yu. Altın Ordu'yu kuran. Misafir, bak çocuğun ismi misafir demek.
Cengiz Han, evet, Börte'den.
O hanımdan mı çocuk? Babanın şey olduğu kesin mi, Cengiz olduğu?
E, hep şüpheli kalmıştır ve e, anlaşılan o ki Cengiz ve e, diğer oğulları e, biraz böyle şüpheli bakmışlardır hayatlarının sonuna kadar.
Zaten en uzağa, en uzağa gönderiyor onu.
Evet.
Bak.
Peki hamile geliyor hanımı. O çocuk ne oldu?
Hamile geliyor.
Cuci işte.
İşte o.
Cuci mi o?
Cuci doğuyor.
Büyük oğul, Altınordu
Evet, evet.
Evet.
hükümdarı.
Ha, Cuci o hamile olduğu sırada.
Cuci, evet.
Ha.
Diğer çocuklar da aynı hanımdan mı doğuyor peki? Daha sonra
E, dört oğlu, başka çocuklar da var.
Dördü.
E, pek çok kızı var ama e, önemli olan dört oğlu hepsi Börte'den doğmuştur. Cuci, Ögedey, Çagatay ve Tuluy.
Peki imparatorluk sürecine nasıl girdi?
Evet.
Kısaca bir şey yapar mısınız orada?
bin iki yüz dört yılında Nayman hükümdarı Tayang'ı yeniyor.
Eğer Erhan Bey izin verirlerse tabii ki.
Evet.
sen izin.
Sayın Bakanım izin verirlerse, evet efendim.
Şey yapma.
Evet. Rakiplerinin hepsini bertaraf ediyor. Bunların arasında Camuka var. E, hanımını kaçıran Toktuka Beki, Merkit e, şefi var.
Ne yapmış onu?
E, bunların hepsini bin iki yüz dört yılında e, yendiği zaman hepsini bertaraf ediyor, öldürüyor.
Nasıl, nasıl öldürüyor? Nasıl öldürüyor?
İşkenceyle öldürüyor.
Ne şekilde?
Camuka'nın belini kırdırtıyor ki e, kanı dökülmeden öldürülmüştür.
Ötekinin karısını kaçıranı
Halı, halıların altında değil mi?
Diğerlerinin hepsi, hepsi e, hanedan üyelerine e, yapılması gerektiği gibi boğularak öldürülmüştür.
Yani
Kan dökülmüyor.
o kadar basit mi öldürmüş karısını kaçıranı?
Evet, evet. Bu bir gelenek çünkü. E, yani hükümdarların
Yani karısını kaçırıyor, kadın hamile dönüyor.
hayır, hayır, işkence türü belli mi diyor. Sordu.
işkence yapıyorlar ama kanını akıtmamaya riayet ediyorlar.